Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kanalımızın ilk videosunu çekeceğiz. Evet arkadaşlar, bugün kutu açılımı videosu çekeceğiz. Snoopy Rampage SNR 9 mu öyle bir şeydi. Onu açacağız, bakacağız nasılmış. İlk önce arkadaşlar kutumuzu açalım şöyle, dur. Şöyle güzelce açalım. İnşallah sesim iyi geliyordur. Evet, kutu bu arada kutu paslanmış, bir şeyler olmuş kutuya. Kutu, bir dakika arkadaşlar. Aha da bu kutu. Şöyle dur, kamerayla şöyle yapayım. Aynen SNR 9'muş bu arada. Gaming headshot, gaming headshot, gaming headshot. Arkasını göstereyim böyle. Şimdi açalım kutumuzu. Şunları kaldıralım. Şöyle açalım kutumuzu. Kutu yani paslanmış, ölmüş, gitmiş. İçinden bu çıktı arkadaşlar, bu.
Vay canına! Ne diyor bu?
İçinden bu çıktı arkadaşlar, bu. Böyle bir şey çıktı. Şöyle açalım. Şunu da şuraya. Evet, tam tamına böyle bir kulaklık çıktı. Burasına burada arkadaşlar, tam şurada şöyle. Burası ben yani güzel, yani kafanızı rahatlatabilir bir şey. Şöyle elliyorum, yumuşak böyle, kafanızı acıtmaz gibi düşünüyorum takmadım daha. Sonrasında pil gücü düşük ekrana çıktı. Kameranın da şarjı bitiyor bu arada. Burada arkadaşlar yani şöyle da kafama da takayım şöyle. Şöyle alalım. Şöyle alalım. Şöyle alalım.